Minecraft'ta bir lav kovası ile yüz et pişirebileceğinizi biliyor muydunuz? Bir lav kovası yüz tane şeyi pişirebiliyor, odun ya da kömüre göre çok çok daha verimli. Minecraft'ta End Portal nasıl bulunur? iki bin yirmi beş güncel taktik. Rastgele bir haritaya girdim ve elime Ender gözü aldım. Göz attığımda yere çakılana kadar yola devam ediyorum. Bir süre sonra gördüğünüz gibi göz yere düşüyor. Aşağı doğru inmeye başlıyorum ama odalar labirent gibi olduğu için ben patlatarak buluyorum. Siz odaları tek tek gezerek portalı kolayca bulabilirsiniz.
Minecraft'ta en verimli yemeğin tavuk ya da inek eti değil de pasta olduğunu biliyor muydunuz? Abone olmazsan mister Beast hesabını silecek.
Minecraft'ta T N T'den cam koyarak kurtulabilirsiniz. T N T ile aranızdaki bloğa cam koyarsanız canınız çok az gidiyor, hatta gitmiyor. Cam sayesinde T N T hasarından kurtulabilirsiniz.
Minecraft'ta saman balyasını yakarsanız işaret sinyali yaratabilirsiniz. Abone olmazsan mister Beast hesabını silecek.
Minecraft'ta yosunun T N T'nin etkilerini azalttığını biliyor muydunuz? T N T yosunun içinde patladığı zaman etrafına daha az etki ediyor. Yosun onu yumuşatıyor. Minecraft'ta Ender gözü nasıl üretilir? Öncelikle Enderman öldürerek Ender incisi düşürmeniz gerekiyor ama incinin düşme olasılığı yüzde elli, bunu unutmayın. Sonraki adımda ise Nether'a gidip Blaze öldürüp çubuğu almanız gerekiyor. Çubuğu aldıktan sonra çubuğu toz haline getiriyoruz. Bütün işlemler tamam, şimdi birleştirmek gerekiyor. En başta aldığımız inci ile tozu birleştirince gözü üretmiş oluyoruz. Bu gözler sayesinde hem portalı bulabilirsiniz, hem de portalı açabilirsiniz.
Ne kadar yüksekten düşerseniz düşün, yatağınızın üstüne düşerseniz ölmeyeceksiniz. Abone olmazsan mister Beast hesabını silecek. Yaptığım adımları teker teker siz de deneyin, bu yöntemle kolay bir şekilde kule inşa etmiş olacaksınız. Abone olmazsan mister Beast hesabını silecek. Minecraft'ta eğer arı sizi sokarsa bir şişe bal içerek zehirden kurtulabilirsiniz. Abone olmazsan mister Beast hesabını silecek.
Minecraft Bed Wars taktikleri Part bir. Yatağınızı sakın yünle kaplamayın. Artık herkes rushladığı için kimse en başta kazma almıyor. sekiz demir daha harcayarak kil alın ve yatağınızı kille kapayın. Ölseniz bile elle kırılana kadar tekrar doğacaksınız ve bir şansınız daha olacak.
Minecraft'ta bulduğunuz demirler ile evinizi patlamadan korumak için zincir üretebilirsiniz. Direnci ise neredeyse bir demir bloğa eşittir. Ama demir bloğa göre maliyeti çok daha az. Abone olmazsan mister Beast hesabını silecek. Nether'a giderken yanınıza bir şişe su iksiri alın, eğer yanarsanız yere doğru atın ve kolayca kurtulun. Abone olmazsan mister Beast hesabını silecek. Tuzak kapılarını merdiveniniz yoksa merdiven yerine kullanabilirsiniz. Abone olmazsan mister Beast hesabını silecek. Minecraft'ta tozlaşmış kar bloğuna girerek yanmaktan kurtulabilirsiniz. Abone olmazsan mister Beast hesabını silecek.
Minecraft Bed Wars taktikleri Part iki. Ateş topu maçta kullanabileceğiniz belki de en tehlikeli silah. Ama düzgün kullanmak gerekiyor. Hareket eden bir hedefi vurmak neredeyse imkansız olduğu için rakibi değil ilerlediği yolu hedef alıyoruz. Rakibiniz düşmese bile yol kırıldığı için avantaj size geçiyor.
Minecraft'ta eğer lavın sesinden rahatsız olursanız üzerini ip ile kaplayın. Bu sayede lavın sesi dışarı çıkmayacak. Abone olmazsan mister Beast hesabını silecek. Minecraft'ta mantar ineğine kova ile sağ tık yaparsanız süt alırsınız, kase ile yaparsanız ise güveç alırsınız. Abone olmazsan mister Beast hesabını silecek. Minecraft'ta keçiden kova ile süt alabilirsiniz. Abone olmazsan mister Beast hesabını silecek. Minecraft'ta öldürdüğünüz kaplumbağanın kabuğunu miğfer olarak kullanabilirsiniz. Abone olmazsan mister Beast hesabını silecek. Minecraft'ta kamp ateşini yemek yapmak için kullanabilirsiniz. Abone olmazsan mister Beast hesabını silecek. Minecraft'ta endermenleri asla okla vuramazsınız. Abone olmazsan mister Beast hesabını silecek. Minecraft'ta kalkan ile patlamalardan kurtulabilirsiniz. Abone olmazsan mister Beast hesabını silecek. Oyunda doygunluğumuzu en çok arttıran besin on dört nokta dört ile altın havuçtur. Abone olmazsan mister Beast hesabını silecek. Minecraft'ta çan sesiyle gizli cadıları bulabilirsiniz. Abone olmazsan mister Beast hesabını silecek. Minecraft'ta bu yöntem ile madenlerinizin bozulmasını engelleyebilirsiniz. Kum bloklarını altına meşale koyarsanız kum blokları aşağı doğru düşmüyor. Abone olmazsan mister Beast hesabını silecek.
Minecraft'ta madene inice karşınıza lav çıktıysa, cam koyarak lavın altını görebilirsiniz. Abone olmazsan mister Beast hesabını silecek. Minecraft'ta balık tutmak istiyorsanız yağmur yağmasını bekleyin, balık tutma şansınız çok daha yüksek oluyor. Abone olmazsan mister Beast hesabını silecek. Minecraft'ta arıları kızdırmadan bal toplamak için yuvalarının altına kamp ateşi koyun. Bu sayede arılar sakinleşecektir. Abone olmazsan mister Beast hesabını silecek. Creeper tam patlamadan önce önüne bir blok koyun. Bu sayede patlamadan kurtulacaksınız. Abone olmazsan mister Beast hesabını silecek.
Minecraft Bed Wars taktikleri Part üç. Rakibinizin zırhı ve kılıcı sizden daha güçlüyse kapışmaya girmeyin. Köprüye çekin ve aşağı atlayın. Atlarken adamı da düşürün, böylece hazırlanmak için süreniz olacak.
Minecraft'ta zombileri tren rayları ile böyle tuzağa düşürebilirsiniz. Abone olmazsan mister Beast hesabını silecek. Lav sesini duyduğunuz zaman lava doğru gidin. Lavı görünce etrafını kazmaya başlayın, elmaslara ulaşacaksınız. Abone olmazsan mister Beast hesabını silecek.